Günaydınlar arkadaşlar, merhabalar. Hepiniz Hobi Bahçeme hoş geldiniz. Safalar getirdiniz. Bakın size bugün neyle günaydın diyeceğim. Bakın. Patlıcanlara bakın. Ay. Şöyle patlıcanlarım dökmeye başlamış. Bu yerli köy patlıcanı arkadaşlar. Bakın. Hep çok dökmüşler. Hepsinde var. Hemen hemen. Şu öndekiler geniş yapraklı olanlar İtalyan patlıcanıymış. 10 tane ondan, 10 tane de bu köy patlıcanından dikmiştim. Köy patlıcanları vermiş patlıcanları var. Çiçekleri düşmüş, patlıcanları büyümüş. Diğerlerinde de çiçek var. Henüz onlar, şu büyük olanlar, onlar açmamışlar. Biberlerim çıkmış biraz. Bunları sonradan dikmiştim. Onlar da yok da. Şöyle dün çok fena yağmur yağdı. Bizim de düğünümüz vardı. Ablamın oğlunun düğünü vardı. Yeğenimin düğünümüzü yaptık Allah izin verirse. Bu araya belki bir düğün görüntüsü katabilirim hazırlarken. Bakın. Charleston biberler çıkmış. Bakalım başka neler var. Burada salatalık dikmiştim. Onda bir şey yok. Domatesler ilaçlanacak yine, çok yağmur yağdı çünkü. Ve de bağlanacak. Onları bağlamam lazım. Karadeniz'de yerde olmuyor arkadaşlar domatesler. Bakın. Domatesleri bağlayıp sırağa kaldırmamız gerekiyor. Çünkü yere değen yanıyor. Çürüyor yani. Şu kötü otlar yine burada aralarda çıkmış. Bunlar çok kötü bir ot arkadaşlar. Bakayım başka meyveleri var mı? Aralarda var. Küçük küçük. Bu sene biraz sık diktim. O yüzden çok görünmüyor ama ben onları budama yapacağım. Güzelce de bağlarım. Ondan sonra bakarız. Arkadaşlar bakın, domateslerimin yapraklarını kırdım. Alt yapraklarını, koltuklarını aldım. İlaçladım onları güzelce. Yanmasınlar diye. Şöyle meyveleri ortaya çıktı iyice bakın. Domatesleri ortaya çıktı. Şöyle. Bunların içinde siyah domates de var. Olsunlar bakalım. Kendilerini göstersinler hangilerinden var. Evet, hallettim burayı.
Salatalıkların altları kurumuş mu? Oo, kabağıma bakın. Salatalığı şuraya şöyle yapalım. Ah, kırıldı. Kabağım olmuş. Bunu almak istiyorum. Aldım. Kötü ot her yerde. Altları kurumuş bu salatalığın. Niye böyle olmuş? Yağmur da çok yağdı dün akşam halbuki. Yağmur yağmayınca da suluyoruz ama. Bakın burada da yine o kötü ottan var. Hiç salatalık görüyor muyuz arkadaşlar? Ben hiç göremiyorum. Bir 3 tane aldık geçen hafta. Artık hiç görünmüyor. O marul tohumum düşmüş. Şöyle dursun. Evet, salatalık göremedik. Olsun. Kabağı ne yaptım? Orada. Burada kabak var mı bakalım. Bunda kabak henüz yok. Arkadaşlar mısırımın kalınlığına bakın. Bilek gibi olmuş neredeyse. Nasıl güzel büyümüş. Oy maşallah. Tarlam da güzel. Fasulyelerim de yine dökmüş. Ha, bakın. Bu çılgın fasulye arkadaşlar. Tohumunu ziraattan almıştım. Çılgın fasulye diye. Burası çılgın. Aşağıdaki topladığım yer ziraat fasulyesi diye almıştım. Bunu çılgın diye aldım. Çılgın fasulye. Ama aşağıdaki daha çok döktü. Çılgın fasulye daha çok döktü arkadaşlar. Pardon, yanlış söyledim. Çılgın fasulye değil, ziraat fasulyesi daha çok döktü. Bunun arkası duvarda bu şeyin salatalıkların. Ondan mı dökmüyor acaba? Duvara geldi arkası. Halbuki güneşti ama anlamadım. Bakalım incirlerimiz büyümüş mü hiç? Burada incirlerimiz var küçücük küçücük. Evet. Bakalım şuraya fasulye ekmiştim. Bakayım bitmiş mi? Evet, fasulyeler de büyümeye başlamış bakın. Fındığın güzelliğine bakın arkadaşlar. Tarlamın kenarı böyle fındık bahçesi. Arkadaşımın fındık bahçesi. Size göstereceğim şimdi. Bak.
Şunlardaki güzelliğe bak. İç tutmuş mu diye şöyle. Biz buna çotanak diyoruz arkadaşlar. Küçük olanını kopardım. Hemen kırıp iç tutmuş mu diye bakacağım sizin için. Bakın. İç tutmuş. İçi dolmuş. Artık bundan sonra kızarmaya başlayacak. Yavaş yavaş olacak. Bakın. Fındığın sütlü hali. Bu hali çok lezzetli oluyor bu fındığın. Yedim arkadaşlar. Sevgili takipçilerim. Şimdi fasulyeme geldim. Bakar mısınız fasulyedeki güzelliğe? Şuraya bakın. Bu nasıl bir güzel döküm, bu nasıl güzel bir tohummuş. Ay tadı da çok güzel arkadaşlar. Öyle hani ziraat fasulyesi diye, yerli tohum değil diye kötü değil kesinlikle. Şimdi toplayacağım onları yine. Bakın. Küçükleri. Allah'ım ya Rabbim. Hemen şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. Bakın. Tek elimle çekmeden alamıyorum aslında. Takipçilerim bana sitem etmişler. Küstüreceksin diye. Ben de istemem tabii ki küstürmek ama bazen de olmuyor. Alttan bakalım. Bakın şuna. Altları da alalım yine. Bakın. En güzeli de burada. Bir arada bakın. Ne kadar güzeller. Bu sene ilk defa çok güzel oldu. Tohumu değişik, bu tohumu ilk defa aldım. Ya yerli tohum ekiyordum ya da çılgın fasulye ekiyordum. Bu seferki ziraat fasulyesi bakın. Arkadaşlar. Oo. Araya sıkışmış. Evet, bakın. Kocaman.
Bu çangalda çok dökmüş. Diğer sırıklarda o kadar çok yok da. Bu çangalda süper süper dökmüş. Küçüklerini almayacağım. Onlar dursun, biraz sonra alırım. Bakın tek çangaldan, yani türlü yapsanız türlüye yetecek kadar çıktı neredeyse. Bunda az var. Ha, tepelerinde var. Gidelim şöyle bakalım. Şöyle kalsın o. Şunları taze taze almak istiyorum. Kim diplerinde var mı? Yok. Şu yukarıda birkaç tane olmuş ama çok yüksekte. Bir tane aldım. Yok. İnanın yemesi değil ya. Bunları böyle toplaması, hasat etmesi çok zevkli. Ama tabii ki taze taze yemesi de çok zevkli. Bakalım. Burada da var. Bak. Burada da var. Bir de şu yukarıdakine de bakalım. Buralar yine çok otlanmış. Sürekli otlanıyor. Sürekli yağmur, sürekli ot. Bakın geçen sefer bunları görmemişim. Şu biraz kartlamış. Çok, çok güzelsiniz siz. Çok güzelsiniz. Düşme. Düşeni de bulurum.
Evet. Yer fasulyeleri. Bakın. Sırık istemiyor bunlar arkadaşlar. Böyle güzel güzel döküyor sırıksız. Bakın. <laughs> Ama şu güzel. Küçük bunun fasulyeleri daha. Biraz daha olgunlaşsa iyi olur. Hepsinde yok çünkü onları sonradan dikmiştim bazılarını. O yüzden bunların bazılarında yok arkadaşlar. Bazıları. Bak. Allah bereket versin. Bak. Yine de güzel olmuşlar. Yağmur yağınca büyümüş üzerindeki fasulyeleri büyümüşler. Bakın kabaklara, dolmalık kabaklara, kızartmalık, yemeklik. Küçük küçük. Orada bir tane daha var. Bunu da alayım. Evet. Allah bereket versin. Bahçe bereketi arkadaşlar. Şunu tohum olarak bıraktım. Bu yerli tohum arkadaşlar. Bunu yerli almış dikmiştim. Bunu tohum bıraktım. O büyüsün, tohum olsun. Her yerde var zaten. Biraz da sebze topladım arkadaşlar. Biraz yine fasulye topladım. Kabaklarımı aldım. Biraz da semizotu topladım. Onun yemeğini yapacağım. Geçen gün yapmıştım. Böyle limon sıkmış gibi oldu. Epekşi. Güzel mahsullerim, ilk mahsullerim bunlar işte. Böyle. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.